Hızlı kayıt tuşu atayacağız. Şu seçenekler kısmından ben size göstereyim önce. Tuşlar bölümüne gelelim abi. Aşağıya gelin abi, gelin abi, gelin abi. Gel abi, gel abi. Şu diğer kısma kadar gelin. Aşağıya kadar. Burada arkadaşlar hızlı kaydetme F10. Genelde F10 seçili olur oyunu yüklediğiniz zaman. Siz fakat farklı bir tuşla atayabilirsiniz. F10'a bastığınız zaman otomatik kaydetmenin dışında kendiniz de oyunu anlık kaydetmiş olursunuz. Fakat bir de hızlı yükleme var. Burası çok önemli. Biraz daha uygulamalı bir şekilde de göstereceğim size. Ben hızlı yükleme tuşuna işte bu boşluk tuşunun yanındaki Alt GR tuşunu kullandım. Atadım daha doğrusu. Siz de farklı bir tuş atayabilirsiniz. Bu hızlı yükleme tuşu çok önemli. Gerçekten. Siz de bu tuşu atadıktan sonra şimdi uygulamalı bir şekilde ne işe yarayacağını göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok önemli, faydalı bir işlem. Oyunumuza giriş yapalım abicim. Şu kulaklığımı takayım. Şimdi şu sarı tabelaya dikkat edin. Ben burada F10 tuşuna basıp hızlı kaydetme yapıyorum. Hızlı kaydetmemi yaptım. Şimdi gidelim biraz. Gidelim abicim. Şimdi diyelim burada sıkıştınız kaldınız. Ne ileri gidebiliyorsunuz ne geri gidebiliyorsunuz. Online olduğunuz için ışınlama da yapamıyorsunuz. Oyundan da çıkmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Yani oyuna yeniden başlamaktansa bu hızlı kayıt geri yükleme tuşunu kullanacağız. Az önce Alt GR tuşunu atamıştık ya. Burada Alt GR tuşuna bastığımız zaman sizin en son aldığınız hızlı kayıt burada en üstte gözüküyor arkadaşlar. Otomatik kayıtta karıştırmayın. Otomatik kayıttan bahsetmiyorum. Bakın seçildiği zaten otomatik kayıtları göster demiyorum. Sizin aldığınız en son hızlı kayıt en üstte gözüküyor arkadaşlar. Bunu seçip yükle dediğiniz zaman Bakın şu sarı tabelayı hatırladınız mı? Bir önceki aldığımız hızlı kayıt menüsüne, ekranına geri döndük. Ben bu işi bilmiyordum işin açıkçası. Geçen gün mesela Kirkenes'te sıkıştım, arabam çakılı kaldı, ne ileri gidebildim ne geri gidebildim. Oyundan da çıkmak istemiyorum. Işınlama da yapamıyorsun MP'de oynadığı için. Bu hızlı kayıt geri alma tuşunu kullandığınız zaman abicim işiniz gerçekten çok kolaylaşıyor. Aklıma gelmişken bunu sizinle paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.